Merhaba arkadaşlar, Bıkmayan Oyuncunun Slenderman videosunun birinci bölümüne hoş geldiniz.
Sen de başla.
Yanımda Mega Kankilerden Mega Yasin var. Slenderman'i biliyorsunuzdur. Biraz korkunç ama arkadaşlarla oynayınca eğlenceli olan güzel bir oyun. Bilmiyorsanız da ya videomu ya da internete yazar oynarsınız. Neyse başlat sen.
Evet.
<clears throat>
Şimdi başlatıyorum ve 33'te başladık. 33 geçe başladık.
Ben daha gelmedim, ha geldim. Oh bismillah, gene geldi bu taraf. Neredesin sen?
Beni görüyor musun?
Yok.
Oğlum nasıl göremiyorsun ha?
Neredesin?
Bak karşındayım.
Ha gördüm seni. Oğlum fare birazcık zor dönüyor ha, tamam.
Ay çok hızlı dönüyor değil mi?
Aynen.
Kanka böyle koş, böyle koş.
Neyle koşacağım?
CTRL'ydi galiba.
Oğlum yok, shift'le mi? Ha shift'le.
Shift'le, aynen shift'le.
Aynen.
Görüyor musun ha? Dümdüz dümdüz yardır.
Neredesin, dur. Ha koşma, korkuyorum.
<laughs> Oğlum.
Sonra kaybolacağım, göremeyeceğim seni.
Aa, ya o yiyordum bokuma karışıyor yani. Birinci bölümde kağıt toplamayı başaramadık.
Ben çok korkuyorum lan. Ah. Lan sağ klik yapınca şey gidiyor. Bir şey ışık. Ay yapma. Benimki de kapalıydı, ödüm babama karıştı.
<laughs>
Ay. Ulan biz bok yoluna gidiyoruz şu an he. Dur.
Ya oğlum yol ya ya ya
Oğlum korkuyorum bak. <laughs> Diye sesler gelmeye başladı.
o senden geliyor. Yoruldun ya.
Ulan önümüze kurt çıkarsa ne bok yiyeceğiz.
Ya kurtu bırakma. Ya benim Allah tam yola geldik galiba.
Abi ben çok korkuyorum.
Ah kağıt. Kanka kağıt.
Nerede? Nasıl toplayacağız lan kağıtları? Ben kağıdın şeklini bile bilmiyorum. Ula bu ne lan?
Kağıda sağ tık yap.
Ulan farem gözükmüyor benim.
<laughs>
Nasıl yapacağım ben saatlik şimdi?
Aa aldım. Ben aldım. Kırmızı göz mü çıktı? Kanka öyle bir şey demedin değil mi? Kırmızı göz çıkmadı.
Hayır hayır.
Oh.
Ya abi çok korktum lan ben. Altıma sıçacaktım az kalsın.
<laughs>
Kağıdı ben nasıl alacağım ki? Benim fare gözükmüyor.
Ya oğlum onu ben de bilmiyorum da böyle bir yerlere tıklıyorsun fareden de. Oğlum ben de
Ulan sen nereye gidersen ben oraya geliyorum. Ağacın içine giriyorum, ben de dalıyorum ağaca.
<laughs>
<laughs> Abi az önce neden öyle kanlar fışkırdı?
Kan mı?
Yemin ederim ki az önce aa diye bağırdılar bir de.
Oğlum. Seni kurt yakalamış kanka.
Oğlum.
Arkanda Allah ölse bizi kurt takip ediyor. Kanka asla arkana dönme.
Bismillah.
<laughs> Yanımdasın değil mi?
Evet. Tam götünün dibindeyim şu an.
Yanımdasın. <laughs>
Çok korkuyorum. Oğlum ben çok korkuyorum lan.
Karşıya bak.
Oh, onun dur bekle beni. Tamam arkaya asla bakmayacağım.
Birlik olursak gidebiliriz. Korkudan korkmayacağız. Gideceğiz.
Oğlum orada ne var lan öyle uçak mı var orada?
Uçak düşmüş. Slenderman çakılmış. Kaç oğlum kaç kaç buradan. Buradan kağıt yani sanmıyorum ama yine de bak. Beni takip et tamam.
Abi bence hiç bakmayalım buraya. Ödüm bokuma karışmaya başladı.
Ya ama 11 kağıdı toplamak da biraz abartı değil mi?
11 kağıdı toplayınca ne bok yiyeceğiz?
<laughs> İkinci bölüme geçiyoruz. <laughs>
Orada bizim ağzımıza sıçacaklar.
Galiba kesin de Sarp bana demişti böyle kız mı geliyordu ne geliyordu?
Kız gelmesin, ben kızlardan çok korkuyorum.
<laughs>
Ya kız gelmesin de ne bok gelirse gelsin. Lan koşma dur, korkuyorum. Bir anda hıp hızlı koşuyorsun lan lan. Oo, ödüm bokuma karıştı. Abi orada değişik bir şey var. Aa, koşma. Orada değişik bir şey var lan.
Gözleri kırmızı mı?
Hayır.
Aa oğlum kırmızı göz çıkınca bana söyle ya. Öyle bir şey deme.
Ağacı görmüşüm lan. Öküz kadar ağaç.
<laughs> Aynen. O Slenderman kesmiş. <laughs> Geldi.
Ananı satayım. Kırmızı göz gördüm lan.
<laughs>
Neredesin?
Burada ya.
Dur. Dur geliyorum dur. Takip eder mi lan bizi? Ananı sikeyim ben çok korkuyorum. Abi ya.
Uf.
Işınlanır mı bu?
Zaten ışından aa uçakmış. Uy.
Dur.
Oh.
Dur. Neredesin?
Çıktı.
Lan dur koşma, ben yoruldum dur. Beni bekle.
Korkuyorum.
Beni bekle, koşamıyorum ben. Lan cidden koşamıyorum, ben çok korkmaya başladım lan.
Hadi ben.
Ha koşuyorum tamam. Az önce kurta mı yakalandık biz?
Ha ben bağırdım ya. Ya yapma lan şunu. Oğlum yapma lan öyle.
<laughs>
Bak yandan fırlıyor gibi geliyor.
Tamam.
Ya yapma kanka yapma ya. Tamam mı?
Seni yapmıyorum için.
Dur göt göte de gitmeyelim, korkmaya başladım şimdi. Ben böyle tam senin bitişiğini... Onu koşma!
<laughs>
Koşma! Zaten böyle karga sesleri gelmiyor. Ve işte geliyor.
Gel ya.
Gelmiyor dedim. Gelmiyor dedim bak. Lan koşma koşma. Çok korkuyorum. Sadece seni görmek istiyorum.
Ya gel ya.
Önümüzde Slenderman şehirde falan çıkacak herhalde. Hep öyle diyorlardı.
Ya bilmiyorum ki.
Çünkü ben bir ara
Yok şimdi kağıdı toplayacağız. Kağıdı topladıktan sonra kız bölümüne geçeceğiz. Kız bölümünü bitireceğiz.
Oğlum ben geçmem lan kız bölümüne. Çok korkuyorum ben ha.
<laughs> Ya Sarp bana öyle dedi. Belki kız değildir.
Abi.
Geldi mi?
Bana geldi.
Bağırdı mı? <laughs>
Bağırdı vaa diye böyle kırmızı kırmızı oldu. Bu videoda da bu sesler gelecek mi?
Ha, videoya da gelecek.
Ben videosunu da izlemem lan. Kendi videomu izlemeyeceğim ben. Çok korkarım ben bu seslerden.
<laughs>
Lan lan lan. Dur. Heh. Geride kalınca gelir değil mi şimdi o bize?
Ya ne?
Mesela bana bağırdı lan birisi.
Nerede? Görüyor musun?
Bilmiyorum ben görmedim.
Oğlum koş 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 koş.
Dur. Çok korkuyorum. Hızlı koşma.
Hızlı koşmamız lazım. Var ya bir keresinde ben bunu tek başıma oynarken akşam bir de 3 gibi böyle.
Oğlum insan altına sıçar lan bunu tek başına.
3 gibi böyle. <laughs> Ben oynuyorum ben. O zaman da evcil kurt. Ya kurt saldırmıyor. Sadece vaa yapıyor böyle.
Ha.
Ya onu ayarlamıyorsun ki, o kendi kendine lagdan dolayı oluyor. Lan yapma şunu.
Ulan fareye tıkladım. Kendi elimi kurdun eli sandım lan. Onun önüme çıktı. Cidden gelmiş lan. Önüme çıktı. Onun pençesini gördüm.
Uy, lan yapma lan şunu. Önüme gel.
Öldüm ben, yemin ederim. Öldüm oğlum ben.
Ay, öldün mü?
Evet.
Öyleyse bitirelim videoyu.
Ananı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bu arada
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Benim peşimden geliyor hala. Çık.